Merhaba arkadaşlar. Bugün size en temel anlamda bir et nasıl pişirilir onu göstereceğim. Aynı zamanda yanına bir demi glace sos yapacağım, karabiberli. Fransız bir sostur. Onun nasıl yapıldığını size gösterip takdim edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle yanıma hafif sebze ayarlıyorum. Etimin ve demi glace sosumun yanına hafif sebze ayarlıyorum. Şu şekilde havuçlarımı ve patatesleri kestim. Fırına atıyorum. Biraz crispy olsun istiyorum. Önceden ısıtılmış fırına atıyorum tabi. Sonra demi glace sosumla başlıyorum. Bir cezveye şöyle bir bardak su koyun. Koyduktan sonra şöyle bir demi glace et sosum var arkadaşlar. 10 dakikada hazır. Birçok restoran böyle hazır toz şeklinde kullanıyor. Çünkü bunun yapımı, geleneksel yapımı yaklaşık 2 gün sürüyor. O yüzden dolayı bu şekilde sosu internet sitelerinden, hepsi buradadır, N11'dir vesaire, temin edebilirsiniz. Bunu açıyorum. Açtıktan sonra şöyle bir tatlı kaşığı arkadaşlar. Tozu attım. Birazcık daha. Biraz daha. Yani 1,5-2 kaşık gibi düşünün. Sonra bunu suyumla, soğuk suyumla açıyorum. Sosu önce açmanız gerekiyor arkadaşlar. İyice açıyorsunuz. Bütün tozu halinde. Bakın. Şimdi ocağımı açıyorum artık. Şu anda yüksek ateş ama ufak bölümde. İçine şöyle karışık tane karabiberlerim var. Onu da atıyorum. Maksat sosu daha fazla lezzet katmak. Bunu mantarlı da yapabilirsiniz. Onun, yani bu basit düzey arkadaşlar. Bunun gelişmiş düzeyini ben size ileriki videolarımda anlatacağım. Şimdi diğer taraftan bakın, bir teflon tavada yapmayı size göstereceğim. Çünkü herkesin evinde döküm tava olmayabilir. Ondan dolayı siz bir teflon tava seçtim. Bunu teflon tavada nasıl pişireceğim ve tereyağsız pişireceğim. Açtım. Açtıktan sonra hafif zeytinyağı.
Ve bekliyoruz. Etlerim burada bakın. Öncelikle etlerimi şöyle görmeniz için yapıyorum. Tuz, karabiber. Aynı şekilde döndürüyorum. Diğer tarafını yapacağım. Bakın geçen videomda nasıl marine edileceğini bahsetmiştim eti. O videomda kullandığım etler bunlar. O videomu izleyerek nasıl marine edildiğini ve yumuşatıldığını etin görebilirsiniz. Şu anda bu etler lokum gibi arkadaşlar ve bonfile bu etler. Yani zaten yumuşak. Benim yaptığım o işlemden sonra daha da yumuşacık oldu. Sosumu kontrol ediyorum. Bakın yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Bu bir Fransız sosu arkadaşlar. Hani bunu restoranlarda falan görebilirsiniz. İyi restoranlarda bu arada görebilirsiniz. Bakın. Teflon tavamda şu anda yağ buram buram duman çıkmaya başladı arkadaşlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Bana etimi ver demek. Önemli olan tavanızı çok iyi kızgın hale getirmeniz. İyi et pişirmede. Kızgın hale getirdikten sonra size bakın bir yağ attığınızda bu şekilde duman veriyor. O dumanı gördüğünüz an eti koymaya başlayacağınız andır. Şimdi etlerimi tek tek koyuyorum. Bakın pişmeye başladı. Bir yandan sosum da hazırlanıyor. Pişmeye başladı. Bakın. Görüyor musunuz? Kıvam aldı. Biraz sonra bu hazır. Bakalım. Bakın görüyor musunuz nasıl mühürlendi? Ters çeviriyorum. Bakın. İstediğim bu arkadaşlar. Sosumu kontrol ediyorum. Ateşi kısıyorum. Sosumun ateşini kıstım bu arada. Bakın. Bir kontrol edelim. Durumumuz ne diye. Tamam tamam.
Koku var ya, adamı aklını alır. Ocağımı kapatıyorum. Bakın görün. İyice mühürlendi. Ocağımı kapattım. Sosumu kontrol ediyorum. Bakın. Birazdan bu da hazır. Etimi bakın istediğim kızarıklığı. Dinlenmeye alıyorum arkadaşlar. Etimi dinlenmeye aldım. Etim 1-2 dakika bu şekilde dinlenecek servis öncesi. Evet arkadaşlar, sosum da hazır. Artık servise geçebilirim yavaş yavaş. Şöyle servisi burada yapacağım. Şu tabağı aldım. Öncelikle etlerimi şöyle merkeze bıraktım. Sonra bir iki tane havuç yanına şöyle bir iki tane patates. Bakın şimdi. Demi glace sosumu şöyle tepeden aşağı bıraktım. Evet arkadaşlar, bugün size şu şekilde bir bonfile demi glace sosu sunuyorum. Şimdi bir bunu denememiz lazım.
Bakın. Yumuşacık. Neden yumuşak? 1. Eti yüksek ateşte pişirdim. Kesinlikle düşük ateşte pişirmiyorsunuz. 2. Marinasyonunu iyi yaptım. Neredeyse bu et yağda 5 gün bekledi. Ve şu anda yumuşacık bir et tüketiyorum arkadaşlar. Siz de evde kendiniz yapabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.